Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz ama çiftlikteyim. Tabii ki mod gibi. <laughs> Neyse. İşte çiftlikteyim bir gördüğünüz, <gasps> gördüğünüz üzere. Hayır. Arkadaşlar, yaratıcı moduna geçip şey yapmak istiyorum.
Beş dakika daha.
Pis.
Efendim abla.
Ben şöyle yapmak istiyorum.
Ne işin var senin burada? Sizi kaçırmamak için burada uyudum.
Hmm.
Hasta olabilirdin Mete. Belki de bizimle gelmemen daha iyi.
Hı hı.
Aa, abla lütfen ben de geleyim. Lütfen.
Ya abla ne ya?
Sürpriz demişken biz de hala bilmiyoruz.
Bugün söyleyecekti. Hmm, yoksa bir sürpriz yok mu?
Bir tane yeter bize ya kapı.
Verirseniz söyleyeceğim.
Allah.
Herkes gibi sporcular için de temiz hava çok önemli.
İnek, beni niye hep takip ediyorsun?
Ben de alacağımı bir yere götüreceğim. Aa, çabuk. Sen hariç. Hı? Aa,
Ben hayatta geçip.
lütfen, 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 lütfen. Aa. Lütfen ben de geleyim, lütfen.
Lan pislik.
Geldin zaten Mete.
Pislik.
Hı? Hı?
Ya yardım edin. Neyse ben o kamyonuma binerim.
Seni bırakmayacağımı biliyordum.
Ezerim lan seni. Gel lan buraya. Oh canıma değsin.
Seçeneğim varmış gibi.
Ne kadar güzel bir orman.
Şöyle oh.
Çok güzel düşünmüşsün Zeynep. Orman havası bize çok iyi gelecek.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın, bunlar kaka ya. <laughs> Bunlar kaka. Bunlar arabamızla mı gitsek? Dur ya, biraz oturacağım bak.
Ah.
Biraz kafamı dağıtmak. Kalkar mısın oradan?
Ah, Mete, arkamdan bana dokundu.
Uyuyor.
Ha? Aa, aa, aa.
Lan pislik. Dur ben sana gününü göstereceğim. Ay bunlar hep geliyor ya. Doğuyor bunlar. Bunlar doğmaması için.
Orman havası alacaksınız.
Aa.
Hı.
Müsabakandan önce sana katkısı olacak bir plan yaptım.
Oturalım biraz. Of, vallahi keyfim keyif.
Bunun için Akif Hoca'dan izin aldım. Sürprizi kaçırmak istemeyen yarın sabah
Aa.
Sen de çal abicim. Çal gitsin.
işine gelsin.
Hı hı. Hı hı.
Aa.
<laughs>
Çal çal çal. Kim vurdu lan? Lan pislik. Yeri benim.
Ulan pisliksin sen. Pisliğin tekisin. Ulan pisliğe bak sen. Bak. Ulan geberttim seni. Boğa sen de öldürürsen o şunu ya. Neyse. Sen benim nesin ya? Aman ağzını bil. Seni. Öyle durmakla olmuyor cicim. Gel lan. Koşamaz ki bebe. Arabamı binerim lan ben de samanlı araba. Ulan bok. Ee, sen çok oldun ama ha. Köpek sen de hiçbir şey yapmıyorsun ki oğlum. Ben orada değilim lan. Alın şunu ya. Neyse arabayı şuraya park edelim. Oh. Aa, gitti. Neyse. Lan sen hiçbir şey yaramıyorsun lan. Sen hiçbir şey yaramıyorsun lan. Mı saldıracak? Arkadaşlar bu benim peşime hep gelir. Bak izleyin. Bağlamıştım. Ha bak bu benim evcilim. Ben bunu evcilleştirdim galiba ya da ha bu benim boğam olduğu için. Gel benim yanımda. Vuramıyor muyuz buna ya? Pisliğe bak sen. Kime vuruyorsun lan? İnek vursun. Ay boğa vursana. Ulan köpek saldırsana. Bir daha bunu vurursan seni gebertirim lan. Senin etinden mi olacak lan? Ben senin etinden nefret ediyorum. Bakalım vuracağım, bakalım bir şey yapacak mı? Arkadaşlar çünkü bu benim boğam olduğu için senin kalkanı kurban. <laughs> Hadi git. Hı, köpek pis. Pislik köpek, sen hiçbir işe yaramıyorsun ya. Köpek. Arkadaşlar diğer köpekler daha güzel ya. Gelme lan benim peşimden. Dur kakanı alalım senin. Çal abicim sen de çal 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 oyun. Basır. Ulan pislik köpek hain seni. Aa, çiftçiye bakın arkadaşlar. Tatlış. Ulan kim oluyorsun lan sen? Kim oluyorsun lan? Seni gebertmeyeyim ha. Arkadaşlar traktörle gideceğim. Buradan gitmez ki. Arkadaşlar geri geri gideceğim. Şöyle arkadaşlar bu çok güzel bir mod, mod diyorum ya, şey yaparım. Arkadaşlar hatta size göstereceğim. Yani nasıl ol, oluş ya, yapma hani böyle abine abi demeyin. Neydi? İşte nasıl yapıyorsun, nasıl ya, nasıl yapacağım, nasıl oynayabilirim. İşte onlar çok kolay. Ama bunu, onu size söyleyeceğim. Ama bir oynayacağız zaten, oynamamız gerekiyor ilk. Bu oynayalım. Ondan sonra şeyin sonunda söyleyeceğim size. Şu kakayı alalım. Heh. Gidelim. Arkadaşlar bir tane daha traktör vardı. Hemen şunu kendi bu kendi traktörüm bu. İşte. Bu traktörü şuraya koyacağım. Hı. Tabii ki burada tarlamız. Bunlar büyümüş. Tavuk çıksa öleceksin ya. <gasps> Creeper ya sen baş belasısın he. Vallahi bak gerçekten baş belasısın sen he. At patlamış olmaz. Ama bu arabayı almamız gerekiyor.
Şu arabamıza binelim. Arkadaşlar niye olmuyor? Bu açık çık öleceksin. Paytak paytak yürüyor. Bunu traktöre yapacağız. Arkadaşlar bu burada kalsın. Hmm, buraya koyayım. Traktörüme bineyim. Arkadaşlar bu arada neydi babaannem, affedersin babaannem bile yapabiliyor. Çok kolay. Yani bil, biliyorsanız. Kolay. Biz ne yapacaktık? Heh. Tamam bu, buraya geldik. Köpük ne yapalım? Buradan bir traktör alacağız. Gideceğiz. Şöyle. Tabii ki de traktörümü bırakacağım buraya. Tabii ki traktörle yaptım. Buralar hep ot doluydu. Oralara traktör işte şey yaptım. Hemen şöyle gidelim. Şöyle hemen şöyle duralım. Bir tane traktör. Arkadaşlar hani böyle nasıl bir şey falan yapıyorsunuz ya. Hani nasıl diyeyim size? Hani böyle hayvan yumurtası var. Ondan işte boğa çıkıyor. Arabalar çıkıyor. Bu çıkıyor. Traktörler çıkıyor. Oradan bakabilirsiniz. Öyle işte bakabilirsiniz. Çıksanıza. Bir şey diyeceğim. Bu niye olmuyor ya? Biz mi kıracağız? Hiç anlamadım ki. Şu traktörü alalım. Biz mi kıracağız? Ama bizim kırmamız çok uzun sürüyor. Ya. Gerçekten bizim kırmamız çok uzun sürüyor yani. Şöyle bir tane.
Şu pislikleri. Ha galiba onunla. Şu pislikleri de temizleyek. Kös oğlum yavrum. Dur lan. Hemen şuradan bir tane. Bir şununla deneyeceğim arkadaşlar. Olmazsa artık ne yapayım. Olmazsa. Koydum mavi çıktı. Arkadaşlar bu değil. Galiba, bilmiyorum da. Arkadaşlar hiç mi değil ya? Ne yapalım kardeşim ya. Gideceğim vallahi, şunu da koyayım. Ay çift çevirmezlik yoksa. Arkadaşlar bunu bayağı ilerleteceğim. bir, iki, üç, dört, beş bölüm yapacağım işte, bayağı bölüm. Bayağı yapacağım bölüm ya. Benim şurada bir sandığım vardı. Aa, para var. Ama arkadaşlar şey, hani nasıl diyeyim size, hani böyle e, kılıç falan alıyorsunuz ya. Ondan sonra oradan işte şey, oradan da para alabilirsiniz böyle. Ne koltuklar var. Bu takas işte şeyi var, bu var. Var işte yani. Öyle alabilirsiniz bak. Bak zıkkıma bak sen. Sen kime vuruyorsun lan? Sen daha şaşırmışsın. Ben buraya bineceğim, seni ezeceğim. Tek ölüşte ölüyorsun lan. Ezik. Heh. Neyse arkadaşlar biz tekrar gele girelim. Hmm, buradan tohumları alabiliyoruz. Marul, üzüm falan bunları da alabiliyoruz. Yani para veriyor. Tohumunu alıyoruz, öyle para veriyor. Ama arkadaşlar ben tabii ki buraya koymak istiyorum paramı. Şöyle koyalım bir tane paramı.
Hmm. Bazen arkadaşlar böyle oturuyorum. Sallanıyor mu bu? Sallanmıyor. Bir şey olmaz. Oturakta. Arkadaşlar bazen böyle koyunlar da giriyor. Ben böyle koyunlar istemiyorum kardeşim. Bana böyle koçlar lazım. Bakalım bir gideceğim. Koç bana saldıracak mı? Boş. Bir vursam. Saldırıyor. Pis. Kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun lan? Arkadaşlar bak ben bunu çok pis fena yaparım. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Sen sen tanımamışsın. Adam ol lan böyle. Seni tek vuruşta yatırırım yere. Git lan sen de. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Vurayım sana aklını alırım. Ya başına koymuşlar. Burada yokmuş. Anlamıyorum kardeşim ben İngilizceden. Ha bak son şu zombiler doğması ya. Lan zombiler. Burada da rahatlık yok lan. Neyse yatalım, biraz yorulduk. Arkadaşlar şunu bilmiyor musun? Seninle yanıma hep geleceğim de neyse. Biraz oturalım yemek yiyelim ya. Oh. Eline sağlık. Abim artık sen de yatmayacak mısın? Akşam gece oldu ya. Hemen şöyle uyu. Uyuduk. Git lan git lan kendin git lan. Sen çok kaşındın ama. Git lan git lan. Arkadaşlar bunlar Allah'ım yarabbim. Nefret ediyorum arkadaşlar ben bu zombilerden ya. Ay Allah'ım ya. Siz hiçbir yerde eksik kalmayın, tamam mı? Bak çiftlik diyeyim. Siz hiçbir yerde eksik kalmayın, tamam mı? Pislikler sizi. Çatımız güzelmiş ha.
Arkadaşlar modlu falan yapmadım ben bunu. Acayip kolay yapalım. Lan pis köpek seni adi. Lan pislik, senin yüzünden öleceğim lan. Lan pislik, gelme lan. Arkadaşlar dur ilk dakika. Dur duracağım diyeceğim de. Pislik canım azaldı ya. Kakamı yiyeyim ben, ne yapayım? Kimdi lan o? Bak çocuklar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz diyeceğim. Şaka şaka. Arkadaşlar tabii ki çıkacağım. Hemen size göstereyim. Hemen bir çıkalım. Ha, işte bura bizim chips. Ayarlara giriyor. Ay, pardon, ayarlara diyorum. Ayarlara değil, markete giriyorsunuz. Ondan sonra şu ara yeri var ya, ara yeri. Oraya basıyorsunuz. Ondan sonra buraya farm life yazıyorsunuz. Ha, bu, buna basıyorsunuz. Çiftlik hayatı. Bak bedava bu, bu bura. Buraya basıyorsunuz. Ondan sonra buraya basıyorsunuz ama ben bastığım için burada indir olacak. İndire basıyorsunuz. Ondan sonra neydi, uzun sürecek falan diyor. Ondan sonra tekrar indire basıyorsunuz. Alın size oluyor. Hatta bak burada da gö- şey göstermiş. Böyle bunlar paralı olduğu için bedavaya alabilirsiniz. Bunlar paralı. Tabii ki gördüğünüz üzere. Bunlar paralı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bak hatta Life gene çıkmışım ben. Bak bu paralı mesela, çiftlik hayatı. Bakalım. Gördüğünüz üzere para, paralı. Bak, böyleymiş bunlar. Hmm. Bence arkadaşlar bu bu daha güzel. Farm Life. Bak buradaki daha güzel bence. Ben size bunu onarırım. Ama tabii ki paranız varsa siz istediğinizi yapın yani. İstiyorsanız bunu alın. İstiyorsanız şunu alın. İstiyorsanız bunu alın. Hiç fark etmiyor. Ama o da paranız varsa tabii. Bir de babanız kızmasın. <laughs> Kızarsa iyi.
İşte böyle bedava alabilirsiniz. Ama bak unutmayın, yazacağınızı biliyorsunuz. Farm Life. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Böyle videolarımı böyle videoları çekmemi istiyorsanız like ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.